Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir zamanlar Keloğlan adında çocuk varmış. Bu çocuğun yaşı büyümesine rağmen kendisi hiç büyümüş gibi davranmazmış. Bütün gün çocuklarla oynar, çocuklarla eğlenirmiş. Annesine hiç yardım etmezmiş. Keloğlan'ın annesi çok yaşlı bir kadınmış. Bütün gün bütün işi kendi yapınca çok yorulurmuş haliyle. Bir gün Keloğlan'ın yanına gitmiş, Keloğlan'a demiş ki,
Ah benim güzel oğlum, ah benim canım oğlum. Ben yaşlandım, bütün gün çalışıyorum, çok yoruluyorum. Sen hiçbir şey yapmıyorsun canım oğlum benim. Sen en iyisi bin eşeğine, git şuradaki şehre de oradan para kazan gel.
demiş. Annesinin teklifini kabul eden Keloğlan eşeğine binmiş ve yolculuğa çıkmış. Keloğlan yolculukta tutturmuş bir türkü.
Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok balanı. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün kel başıma konar, evsiz kalmış birkaç sinek.
Türküsü biten Keloğlan kendisini bula bula çölün ortasında bulmuş. Ama yolunu kaybetmiş. Çok korkmuş. Ne yapacağım ne edeceğim derken o kadar susamış ki ter içinde kalmış. Susuzluktan dili damağına yapışmış. Ne yapsam ne etsem derken nasip işte. Keloğlan'ın karşısına çok eski bir kuyu çıkmış. Keloğlan sevinçten havalara uçmuş. Kuyunun içine şöyle bir bakmış. Kuyunun içinde su var gibi görünüyormuş. Kovayı eline almış, bir kova su çekmiş. Ama kovadaki su öyle pis, öyle pismiş ki sanki su değil çamur, balçık karışımı iğrenç bir şey. Ama Keloğlan öyle susamış ki bütün suyu dikmiş kafasına. Her diktiğine başka bir şey söylüyormuş. Suyu kafasına dikmiş.
Bal gibi bal.
Keloğlan öyle susamış ki suyu övmelere doyamamış resmen. Tam bu esnada kuyunun içinden korkunç bir cin fırlamış. Hem korkunç hem de sivri dişleri var. Keloğlan'ın yüzüne yüzüne bakmış ve Keloğlan'a demiş ki,
Sen benim çamurlu suyumu bal gibi mi dedin? Sevdim seni çocuk. Hatta o kadar sevdim ki sana dilek hakkını gerçekleştirecek üç tane inci vereceğim. İncilerden birini kaldırıp beni çağırdığında son hayatımı koşacağım.
Keloğlan cine teşekkür etmiş ve elindeki incilere şöyle bir bakmış. Bakmış bir de ne görsün. E kendisi zaten çölden çıkamıyormuş. En iyisi bir inciyi çölden çıkmak için kullanayım demiş. İnci havaya kaldırmış. Bir anda etrafında masmavi dumanlar çıkmış. Dumanlar puf diye bir anda Keloğlan'ı uçurmuşlar. Keloğlan gözünü bir açmış, olmak istediği yerde şehirde görmüş kendini.
Hayretler içinde kalmış. Tam ne oldu ne bitti diye düşünürken bir anda bir fermancı bağırmaya başlamış.
Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. Padişahımız dermansız bir hastalığa tutulmuştur. Onun derdinin dermanını bulan olursa kendisine vezirlik verilecektir.
Bunu duyan Keloğlan'ın aklına cinin ona verdiği inciler gelmiş. İncilerden birini kullanıp padişahın derdinin dermanını bulabilirmiş. Ama önce gidip padişahla bir anlaşması gerekiyormuş. Tası tarağı toplamış, gitmiş saraya. Padişahın huzuruna çıkmak üzere sarayın içine girmiş. Koridorda yürürken bir de ne görsün? Ahu gibi, inci gibi dişli, çok güzel bir kız. Adı Ay Kız. Kız onu görünce hayretler içinde kalmış. O kıza, kız da ona sırılsıklam aşık olmuş. Onun üzerine demiş ki kıza,
Babanı kurtardığında yalnızca vezir olmak istemeyeceğim. Seninle evlenmek de isteyeceğim ay kız.
Keloğlan padişaha onu kurtarabileceğini fakat karşılığında yalnızca vezir olmayı değil, kızıyla da evlenmek istediğini söylemiş. Padişah ölüm korkusundan kabul eder gibi olmuş. Keloğlan alelacele çıkmış. Tam o esnada padişah demiş ki,
Yahu bu adam kendine çok güveniyor. Derdimin dermanını bulacak gibi. Oldu da bulursa ben bu kel köylü çocuğa kızımı mı vereceğim bir de?
Siz telaş etmeyin padişahım. Sizin derdinizin dermanını bulduğunda biz ona bir çare bulur, kandırırız.
Keloğlan padişahtan onayı alınca çıkmış bahçeye, incilerden birini kaldırmış ve cin çağırmış. İnci yine pasparlak bir şekilde ışık saçmış, her tarafta mavi dumanlar çıkmış. Cin bir anda ortaya çıkmış. Keloğlan cine demiş ki,
Cin kardeş, senden bir isteğim vardır. Hani demiştin ya bana, seni isteklerini yerine getireceğim diye. Ben senden istiyorum. Padişahın büyük bir hastalığı var. Çaresi bulunmuyormuş. Bu hastalığın dermanı nerededir? Söyle bakalım.
Bu hastalığın dermanı kaftağındadır keloğlan. Sana seni kaftağına götürecek bir at vereceğim. Bu at sihirlidir. Seni kaftağına götürecektir. Kaftağında bir bal var. Bu bal özel bir baldır. Yalnızca kaftağındaki çiçeklerden yapılır. Bu balı al, padişaha içir. Padişahın hiçbir şeyi kalmaz.
bunun üzerine Keloğlan sihirli ata binmiş ve yola çıkmış. Yolculuğu esnasında karşısına bir karınca yuvası çıkmış. Karıncalar dışarıda evine yemek götürüyormuş. Karıncaları ezmeyeyim diyerekten yolun sağından, solundan, köşesinden, bacasından, yani karıncalara basmadığı her yerden geçmeye çalışmış. Bu dikkatini gören kraliçe karınca dışarı çıkmış ve Keloğlan'a demiş ki,
Şu ömrüm boyunca bir sürü insan gördü. Çoğu üstümüze bastı, kimisi bilerek yuvamızı yıktı. Ama sen ne hoş kalpli bir çocuksun böyle. Sana bir hediye vereceğim kel çocuk.
Bu karınca kanadını al. Ne zaman ki bu kanadı salladım, biz sana yardıma geliriz.
Keloğlan bu yüce gönüllü karıncaya teşekkür etmiş. Kanadı almış ve yolculuğuna devam etmiş. Yine türkülerle geçen bu yolculuğun sonunda küçük bir arı Keloğlan'ın yanına gelmiş ve Keloğlan'a kovanlarının zor durumda olduğunu söylemiş. Keloğlan kovanın olduğu taşın yerine gitmiş ve kovanda mahsur kalan arıları kurtarmış. Hemen üstündeki taşı kaldırmış. Kaldırmış kaldırmasını bir ne görsün. Çok güzel bir arı. Arı ama nasıl bir arı. Her tarafı mücevherlerle kaplı, parıl parıl parlayan bir arı. Bu arı ona kibarca demiş ki,
Teşekkürler Keloğlan. Bu ince davranışın için sana bir dal vereceğim. Bu dal sen ne zaman çağırırsan yardıma gelmemizi sağlayacak.
Keloğlan kraliçe arıya teşekkür etmiş ve yolculuğa koyulmuş. Yine az gitmiş az gitmiş kendini mağaralarda dolu bir yerde bulmuş. Bu mağaralarda güvercinler yaşıyormuş. Çok tatlı güvercinlermiş. Tek başına yuvasında huzurla uyuyan bir güvercine kesici bir yılan yaklaşıyormuş. Keloğlan onu görür görmez yılanı kaptığı gibi fırlatmış. Bir de karşısında ne görsün? Hayatında hiç bu kadar güzel bir güvercin görmemiş. Parıl parıl bembeyaz tüyleri var. Güvercin ona bakarak demiş ki,
Sağ ol insanoğlu. Benim evlatlarımdan birini kurtardım. Sana hediye olarak bu tüyü vereceğim. Bu tüy sihirli bir tüydür. Ne zaman ki bu tüyü sallarsın, o zaman benim gibi sihirli güvercinler gelir ve istediğini yaparlar.
Keloğlan bu güzel güvercine teşekkür etmiş. Tüyü almış ve yolculuğuna devam etmiş. Sihirli ormanlardan geçmiş. Uzun bir yolculuk çekmiş ve yolculuğun sonunda Kaf Dağı'nı sonunda bulmuş. At onu Kaf Dağı'na götürmüş. Etrafa şöyle bir bakınayım derken güçlü ağlama sesleri duymuş. Bir de ne görsün? Bir dev ağlıyor ama mavi bir dev. Dev kahrolmuş üzüntüden. Keloğlan'a demiş ki,
Ben Kafdağ'ın balının bekçisiyim. Balın birazını döktüm. Ceza olarak beni maviye boyadılar.
Keloğlan devi iyileştireceğini fakat karşılık olarak ona biraz bal vereceğini söylemiş. Dev bunu kabul etmiş. Keloğlan incisini kaldırmış ve devi eski haline döndürmüş. Dev sevinçten havalara uçmuş. Hemen Keloğlan'a istediği gibi balı getirmiş. Keloğlan balı almış ve büyük bir sevinçle padişahın yolunu tutmuş. Padişaha balı vermiş. Padişah balı bir güzel yemiş. Ve hemencecik iyileşmiş. Fakat padişah kurnaz çıkmış. Keloğlan'a demiş ki,
Madem kızımı istiyorsun, o zaman sana bir görev vereceğim. Velev ki bu görevi yapamazsın. Yapamazsan kızımı alamazsın.
Keloğlan padişahın bu sözüne tamam demiş. Padişah Keloğlan'ı bir samanlığa götürtmüş ve ona demiş ki, bu samanlığın içinde birazcık buğday, birazcık da arpa var. Bu buğdayla arpaları kendi başına ayıkla bakalım.
Bir oda dolusu buğdayla arpayı ayıklayabilirsen o zaman sana kızımı veririm. Keloğlan da zeki tabii. Aklına karıncalardan aldığı kanat gelmiş. Kanadı eline almış ve sallamış. Bir anda her taraf karınca dolmuş. Karıncalardan rica etmiş ve karıncalar arpalarla buğdayları güzel güzel ayırmış. O da tertemiz olmuş bir anda. Hatta bunun üzerine asker Keloğlan'ın odayı çok kısa sürede temizlediğini görünce şok geçirmiş resmen. Keloğlan padişahın yanına gitmiş ve işinin bittiğini söylemiş. Fakat padişah durur mu? Bu sefer de Keloğlan'a demiş ki,
Hemencecik bir görevde sana kızımı vereceğimi düşünmedin herhalde. Sana bir görev daha veriyorum. Bir oda dolusu balım var ama bu balların hepsi yere dökülmüş. Git ve o balların hepsini tek tek peteklere yerleştir, yerlerine doldur.
Keloğlan çok sinirlenmiş ama ne yapsın? Aşık olmuş bir kere. O yüzden bu görevi de kabul etmiş. Ve kraliçe arıdan aldığı sopayı sallamış. Arılar bir anda her yere doluşmuş. Ve Keloğlan'ın isteği üzerine balları güzel güzel toplamış, peteklere yerleştirip kaplara koymuşlar. Keloğlan padişahın yanına gelmiş. Padişah bu sefer son çare acaba ne istesem diye düşünmüş ve Keloğlan'a demiş ki, hadi uç bakalım. Keloğlan düşünmüş taşınmış. Aklına sihirli güvercinden aldığı sihirli tüy gelmiş. Tüy sallar sallamaz etrafını sihirli güvercinler doluşmuş ve Keloğlan uçmuş. Hem de bir kuş gibi. Bunu gören kral kahkahalara boğulmuş. Yahu bu çocuk kızımla evlenmek için uçuyor resmen demiş. Ve bir an önce düğün hazırlıkları yapılması gerektiğini söylemiş. Düğün hazırlıkları yapılmış. Ay kız süslenmiş, püslenmiş. Çok güzel bir gelin olmuş. Danslar edilmiş, şarkılar söylenmiş. Düğün çok bereketli, çok güzel geçmiş. Tabi bu sırada Keloğlan da çok şık bir prens kıyafeti giymiş. Ay kız gelinliğini giymiş ve dünya evine girmişler. İkisi de çok mutlu bir yuva kurmuşlar. Ve ömürleri boyunca hep birbirlerinin elini tutarak mutlu mesut yaşamışlar. Emeğimiz için abone olmayı unutmayın çocuklar. Yeni videolarda görüşmek üzere.